H I S T beş yüz kırk yedi Amerikan Kültürü Okumaları dersi. Bu ders sevilen bölüm içi seçmeli derslerden birisidir. Bu derste öğrencilerin Amerikan toplumunu, kültürünü ve güncel meselelerini tarihsel ve kültürel bağlam içinde analiz etmeleri amaçlanmaktadır. Ders boyunca Amerikan kimliği kavramı farklı dönemler, toplumsal sınıflar, etnik gruplar ve kültürel üretim biçimleri üzerinden tartışılacaktır. İçerik, Amerika Birleşik Devletleri'nin göç, din, ırk, cinsiyet, savaş, şehir yaşamı, müzik, sinema ve popüler kültür gibi temel temaları etrafında şekillenir. Bu konular ele alınırken Amerikan toplumunun mitleri ile gerçekleri arasındaki farklar, kültürel dönüşümler ve küresel etkiler de değerlendirilecektir. Dersin amacı, bu dersin temel amacı öğrencilerin Amerikan kültürünün tarihsel kökenlerini ve çağdaş yansımalarını eleştirel biçimde çözümlemelerini sağlamaktır. Öğrencilerin Amerikan kimliğini belirleyen toplumsal, tarihsel ve kültürel unsurları tanımlamaları, kültürel çeşitlilik, mitler, ideolojiler ve ulusal anlatılar üzerine analitik düşünmeleri, Amerikan yaşam tarzının küresel etkilerini kavrayarak kültür-siyaset ilişkisini değerlendirmeleri hedeflenmektedir. Dersi başarıyla tamamlayan öğrenciler, günümüz Amerikan kültürünü tarihsel arka planı ile birlikte analiz edebilir, Amerikan mitleri ile toplumsal gerçeklik arasındaki ilişkiyi yorumlayabilir, etnik, dini ve toplumsal cinsiyet temelli kimliklerin kültürel üretim üzerindeki etkilerini değerlendirebilir, kültürel materyalleri eleştirel yaklaşımlarla çözümleyebilir hale geleceklerdir. İşleniş ders esnasında dersi hoca tahtada anlatıyor. Temel okuma kaynaklarını okuyup derslere gelmek, konulara ders öncesi aşinalık oluşturmak ve, ve derste hocanın anlattıklarının takibini daha rahat yapabilmek, ayrıca notları da daha rahat tutabilmek için önemli. Nasıl çalışılır? Ders notunu midterm, final sınavı ve sunum oluşturuyor. Dersleri metinleri okuyup geldiğinizde konuyla ilgili bilginizin olması ders takibini kolaylaştırıyor. Hoca sınav sorularını anlattığı şeyler üzerinden soruyor. Bu sebeple en iyi çalışma yöntemi derslere metinleri okuyup gelmek, ders esnasında notlar almak olacaktır. Sınav sorularını essay tipi uzunlukta cevapları olan uzun cevaplı sorulardan oluşturuyor. Sonuç sonuç olarak sevilen bölüm içi seçmeli derslerden birisidir. Konuya ilgisi olanlar derslere düzenli katılım ve konu tekrarıyla bu dersten başarıyla geçebilir. Ders sonrası iyi bir kültür birikimi oluşturur.